En son diyordum ki sana Adı Efsane'nin yeri sende ayrıdır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Çünkü bir de şeyi söyleyeceğim, orada eğlendiğiniz belliydi ya. Vay, çekerken eğleniyormuşsunuz yani.
Anlatamam.
Değil mi?
Yani sana anlatamam. Ya bu dizi işleri bir kere tamamen bir ekip işi. Yani kamera arkasından, çaycısından yönetmenine, oyuncusundan kameramanına, ışıkçısından sesçisine.
Değil mi?
Herkes bir bir oldu mu, o sette o sıcaklık sağlandı mı, bu zaten televizyondan çok yansıyan bir şey.
Değil mi?
Bizim dört tane çok yakın arkadaşı canlandırıyorduk biz Adı Efsane'de.
Hı hı. Hı hı.
Ve iş başladıktan sonra aldığımız en çok yorum şuydu: O kadar samimisiniz ki sizi izlemeyi çok seviyoruz.
Değil mi? Çok iyi ya.
Ya biz de yani kamera arkasında çekerken, sahneleri çekerken hiç oynamıyorduk. Yani o kadar samimiydik ki tabii birbirimizle anlaşmamız, sete çıkmadan önce birbirimizi tanımamız falan, bunlar çok büyük denk geldi.
Hı hı.
Çok şans aslında birazcık ama orada aslında birazcık şansın yanında kast direktörü ve yönetmenin de işi var.
Şans, aynen.
Çünkü seni tanıdıktan sonra ve sen audition verdikten sonra seni işe alıyorlar ve çok iyi bir dünya vardı ve o dünyaya böyle hepimiz cuk olduk.
Tabii. Aynen.
Bir de o birazcık işe bakış açısıyla da alakalı. Biz çok oyuncu oyuncu çocuklarız gerçekten.
Hmm.
Yani atıyorum saçımızın nasıl durduğuna dikkat etmeyiz, işte tişörtümüzün nasıl durduğuna dikkat etmeyiz.
Değil mi? Aynen.
Yani tek odak noktamız oyundur ve işin en doğru gitmesi şeklindedir yani.
Çok iyi. Bu arada gerçekten arkadaş mısınız hala?
Şu an hala çok samimi arkadaşız.
Çok iyi ya.
Evet.
Bayılıyorum öyle işlere.
Yani dört tane inanılmaz dost kazandım.
Of çok iyi. Çok hoşuma gitti.
4-5 tane.
Aklıma nedense Friends geldi.
Evet.
En sevdiğim dizi, ne alaka bilmiyorum.
Evet. Ha, ama biraz yani sonuç olarak o da çok arkadaşlık işiydi zaten.
Şimdi evet, çekerken de arkadaşlardı.
Aynen.
Sonradan da arkadaş kaldılar. Kaan, sana birkaç açıklamam var.
Dilara, dinliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Seninle iki oyun oynayacağız. Ve kolay olmayacak.
Gönder gelsin.
Gönderiyorum, geliyor.
Gönder gelsin.
İlk oyunumuz 3'ün 5'in hesabı.
3'ün 5'i.
Bir dakika, bir dakika. Atakan hazır mısın öncelikle?
Ben hazır doğdum.
Hazır doğdun. Tamam.
Bu arkadaşı çok aradınız mı ya?
O bizi buldu.
O buldu.
O bizi buldu.
Anladım. Şimdi atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Yok, olmuyor.
Evet. Gitar aldı diye eline her şeyi yapacağız. Yani. Tamam, devam et, tamam.
Ama sonuçta birbirimizi bulduk.
Doğru söylüyorsun. Seninle programdan sonra ben bir... Evet, tamam.
Evet, şu an Atakan'ı çok mutlu etti.
Evet.
Şimdi istersen ben başlayayım. Önce oyunu açıklıyorum sana.
Tamam.
Ben sana bir soru soracağım ve 5 saniyede bu soruyu açıklayacaksın. 3 tane şey söyleyeceksin 5 saniyede.
Tamam.
Oynadıkça anlayacaksın. Tamam mı?
Tamam, okey.
Bu arada şu çok önemli. Burada gördüğün şeyi cevabını verdikten sonra basmamız gerekiyor.
Tamam.
Zilimize basacağız.
Tamam.
Buna basmazsan kabul olmuyor.
Sayılmıyor.
Sayılmıyor. 3 tane şeyin sayılmayacak.
Okey, tamam. Sonra montajda ekle. Okey, tamam.
Ay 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 ay. Tamam. İlk sorumu soruyorum. En çok kullandığın 3 emojiyi canlandır.
Gözlüklü emoji, Barış emoji.
Canlandır.
Ve <laughs> canlandır, pardon, okey.
Ne yaptığını anlamadım ama bir şeyler canlandırdın.
Özür dilerim. Evet, gözlüklü emoji, barış işareti ve dört yapraklı yonca yapmaya çalıştım.
Ha. Bu o muydu şu? Şurada şöyle bir hareketler.
Evet, dört şöyle gibiydi.
Tamam. Tamam. Yapmış mı? Kabul ediyor muyuz?
Bence ediyoruz.
Ediyor muyuz? Evet, kimse bizi dinlemiyor şu an.
Ben kabul etmiyorum ya.
Neden?
Bununla dört yaprak bir yonca arasında bir bağlantı bulamadım.
Böyle yapmadım, böyle yaptım.
Ne yaptın?
Çiçek oldum, çiçek çocuk oldum.
O da şey Anadolu Rock klibi şeyi gibi.
Dadalı olan der ki falan diyorsun. Ha, belki ona da bir şey.
Tamam, bir dakika. Konuğumuzun ilk sorusuydu, kabul edelim.
Bence fena başlamadım ama.
Kabul edelim, evet. Tamam, şimdi sıra sende, sen soracaksın.
Aa, ben de.
Evet, sen ben böyle böyle gideceğiz. Of, çok stresli.
O zaman hazır mısın?
Hazırım.
Duştan sonra yaptığın 3 şey.
Kurulanmak, saçımı kurutmak, saçımı taramak.
Bildi.
Kabul değil mi?
Birazcık tecrübeli ama.
Kabul değil mi?
Kabul geldi geldi. Biraz tecrübeli.
Geldi değil mi? Okey, tamam, Atakan seçti.
Ne diyorsun sen?
Bence gayet, gayet mantıklı cevap verdim.
Hayır, gayet mantıklı cevaplar verdi.
Gayet mantıklı cevaplar verdin canım.
Bence de.
Bence de okey, okey.
Okey, tamam. Geliyor. Kaldığın otelden çıkarken alacağın 3 şey nedir?
<laughs> Bornoz. <laughs> Saç kurutma makinesini sökebilirsem belki.
<laughs> 2 oldu. 2, 3, 3'ü söyleyemedi.
Evet, söyleyemem.
Söyleyemedin. Tamam. Neydi bu arada? Üçüncüsü ne?
Belki küçük mini bardaki şeyler olabilir değil mi?
Aa evet, doğru.
Küçük alkoller var ya.
Aynen, evet, evet.
5 CL'lik olanlar.
<laughs> Evet. Çantaya atmalık böyle.
Niye olmasın? Tam aynen.
Tamam, okey. Sen de.
Sonra resepsiyona gidip yo ben hiçbir şey almadımlar, içmedimler falan.
İkna etmeye çalışma çabası.
O tabii onlar döner aynen öyle.
Ben geldiğimde yoktu.
Güzel bahane buldu bak.
Mesela.
Var bu çocukta bir şey var.
Haklısınız, patlayın.
Olacak olacak.
Olacak.
Bırakma zaten.
Yok yok.
Bırakma bırakma.
Yok, bulduk bir kere.
Devam.
Evet, tamam.
Soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Annenin sana en çok sorduğu 3 soru.
Ne yedin? Evde misin? Ne yaptın? Of, çok iyiyim ya. Çok iyiyim arkadaşlar ya.
Ama tecrübe başka bir şey. Tecrübe başka bir şey.
Bir kere oynadım ama.
Ne yedin çok soruyor galiba.
Çok soruyor. Ne yedin?
Ne yiyorsun çünkü genelde?
Bilmiyorum. Çok bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Gece ne yiyeceğimi, akşam ne yiyeceğimi o karar veriyor bir şekilde.
Gün içinde çok yiyor musun?
Hayır.
Çok ye... Demek ki yiyorsun ki sana bunları soruyor. Hem de bir de ilk başta söyledi.
Tam tersi. Son zamanlarda çok az yiyorum. Biraz fazla kilo aldım çünkü.
Peki sen ne yedin?
Ne zaman?
Herhangi bir zaman.
Herhangi.
Küçüklükten mi başlıyor?
Ne zamanınız var?
Sen mesela küçükken kaç yaşındaydın?
Ben küçükken 2 yaş falan.
Niye 3 yaşındayken küçük olmuyor mu?
Yok. O bir büyük oluyor.
Bir büyük oluyor. Tamam. Küçükken sen küçük yaştaydın.
Sen kaç yaşındaydın?
Doğru cevabı işte küçük yaştaydım.
Küçük diye bir sayı yok ya.
Doğru. Bak bu çocuk akıllı.
Atakan'ın beynini yaktın Kaan. Küçükken küçük yaştaydın.
Birazcık lazım yani.
Ben de, değil mi?
Buyurun buyurun tabii sizde.
Ben de.
Küstü mü o?
Küsmedin değil mi?
Küsmemiş, küsmemiş.
Tamam lütfen.
Atakan küsmez. Değil mi Atakan?
Biz onunla telefonlaşacağız.
Evet, siz çok iyi anlaştınız sebepsiz yere.
Ya birazcık şeye benziyor. Benim Adı Efsane'deki rol arkadaşım Cem Yiğit Üzümoğlu.
Aa evet.
Birazcık siması onu andırıyor.
Değil mi? Burnu falan.
Burnu falan filan.
Evet evet.
Saçları çok daha uzun sadece. Göz rengi falan.
Bak saçını geri atsana bir Atakan.
Ama şöyle bir savur bakayım.
Savurmuş.
Evet.
Ve fazla savurdu, evet.
Doğuştan star.
Aynen ya adam. Evet. Tak onu tak, onsuz olmaz. Okey, giriyorum.
Takım
Okey.
Bir şey yapmak istemediğin zaman kullandığın 3 bahane nedir?
Saçmalama. Gerek yok. İstemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Zile niye basmıyorsun?
Unutuyorum.
İşte o zaman kabul olmaz.
Ben bir sonraki programa da gelebilir miyim?
<laughs> Hayır, bu tek şansın bu.
yok
Tek şans mı?
Tek şansın bu.
geleceksin.
Tek şans.
Tabii.
Bir şeyler yaparız böyle.
You only get one shot. One opportunity.
Yani cevabını aldın. Sen de.
Tamam. Evet, devam ediyorum. En çok kullandığın üç kelime nedir?
Aa yok. Aa.
Ki bu arada yazılmış en kolay soru buydu bence. Sen bana daha zor sorular sor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Nasıl olabilir ki? Ben ne kullanıyorum acaba? Ben ne kullanıyorum acaba?
Ama
Yalan söylemiş olurdum.
belki yalan söyleseydin.
Tamam o zaman. Bir dahakilerin hepsinde yalan söyleyeceğim.
Niye olmasın ki?
Evet, tamam. Ben doğruları
Kim bilebilir ki?
Kim bilebilir ki bu arada?
söylemekle uğraşıyorum. Kim bilebilir ki doğru.
Aynen öyle.
Fazla dürüst olduğum için özür dilerim.
Önemli değil.
Her şeyin fazlası zarar, biliyor musun?
Tamam, ben de soruyorum.
Sen de mesela onu çok fazla çalma. Ara ara.
Sana ne ya?
Olabilir.
Bu sorunun arka planını anlatıyorum sana. Bizim editoryal ekibimiz senin daha böyle bakımlı olduğunu düşündükleri için bu soruyu seçmişler.
Hiç değilimdir ya.
O zaman arkadaşlar sorunun cevabı çok zor olacak kendisi için.
Hiç hiç değil. Bayağı hiç değilimdir ve hiç marka falan da bilmem. Bayağı çok paspal takılıyorum maalesef.
Yok, marka söylemene gerek yok. Hazır mısın?
Evet.
Kullandığın 3 tane kişisel bakım ürünü nedir?
Tıraş aleti.
Güzel. Çabuk.
Tıraş aleti ve tıraş aleti çünkü. Çünkü gerçekten yok. Yani krem falan hiç kullanmam yani. Ha, tırnak yani tırnak makası falan saymadım çünkü yani o zaten hepimizin kullanması gereken şeyler.
Arkadaşlar editoryal ekibime sesleniyorum buradan. Evet, editoryal ekibime sesleniyorum.
Yani bu yanlış bir şey bilgiydi.
Alkışları alıyorsun.
Geldi.
Evet, evet.
Geldi.
Evet, sıra sende, ben sordum.
Peki sana bir şey soracağım.
Sor.
Şöyle şeyleri sever misin?
Ruhuma dokunuyorsun.
Bir de bunun, bak bir de şunu yapayım bak.
Bir de öyle ver. Oo. Şu an içime işledin.
Ben bunun devamını duymak <laughs> istemiyorum.
Ben de duymak istemediğim için durdum ya.
Sana döneceğim, bir saniye önüne dön. Zaten alt tarafı 7 tane nota var.
Abi şunu alır mısınız lütfen? Biri alsın.
Soruyorum.
Sendeyim.
Sürekli yıkanması gereken 3 şey nedir?
El, tişört, jean. Yalan söyledim.
El, tişört, cin.
Evet, yalan söyledim.
En
Zile de basmadın ayrıca.
Aklıma gelen şeyleri söyledim. Ya zili unuttuk ya.
azından söyleyeyim. Bak zile ben de basmıyorum bu arada.
O yüzden dim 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 yapmış.
Ha.
Bu oyunu bir tek ben mi anladım ya?
Şöyle mi yapsak?
Evet, bu oyunu tam zili unutuyoruz.
Bunu bilmiyorum.
Tamam, bayağı kaybettik yani.
Öndeyiz ama hala, merak etme.
Aa tamam, son.
Sen ne dedi? El, tişört ve cin mi?
El, tişört, jean, evet bunları söyledim.
Anladım.
Neden biliyor musun? Karşıma baktım.
Saç gelmedi mesela. Saç gelmedi aklıma.
Yok hayır, elden sonra saç gelmedi. Karşıma baktım tişört vardı, bir de jean giyiyordu Defne, o yüzden onları söyledim.
Tamam.
Gayet iyi bence.
Ya fena değil. Sonuç olarak
Kesinlikle.
Defne, yanlış kopya
yıkanması gerekiyor.
Evet.
vermeyi keser misin? Burada oyunu kaybedeceğiz.
Teşekkür ederim Atakan.
Rica ederim. Senin yanındayım.
Son sorumu soruyorum sana Kaan.
Bir şey söyleyeceğim lütfen. Sana ekibe yüklenmezsen yalnız. Öyle televizyon önünde olmak kolay.
Arkadaşlar ben konuğumla konuşamıyorum Atakan yüzünden. Bu konuya bir el atabilirsek sevinirim.
Lütfen.
Tamam, özür.
<laughs> Yok kıyamam, tamam yok bir şey yedim. Bu zamana kadar sana takılan ve en sevmediğin 3 takma isim.
Hiç olmadı ya. Ama Seviş olabilir, Seviş olabilir.
At, yalan söyle.
Çünkü soyadım Sevi.
Yalan söyle.
Seviş olabilir.
<laughs> Yalan da söyleyemedi.
Oo, yalan söyleyemedim. En azından bir kere basayım.
<laughs> Kaldı mı senin sorun?
Çok hızlı şey yapıyorsun. O kadar hızlı şey yapma.
Ama 5 saniyemiz var.
5'e kadar sayıyorum ya.
Çok hızlı şey yap.
5 saniyemiz var.
Kaç kaç BPM yapmamı istersin?
O hiç anlamam. Seviş olabilir. Şundan dedim. Soyadım Sevi olduğu için çok Seviş derlerdi bana eskiden.
Hı. Sevmiyor muydun o takma ismi?
Yo, yani tek takma ismi olduğu için aklıma o geldi. O yüzden.
Tamam, okey.
Hiç olmadı ya. Niye hiç olmadı acaba? İsterdim aslında takma ismim olmasını.
Olabilir. Ama Kaan ismin hiç takma isim takılacak bir isim değil yani.
Değil, evet.
Kaan'a ne dersin ki?
Aynen.
Ne dersin cidden Kaan'a?
Hiç yok yani.
Metin ne dersin Kaan'a? Öyle kalırsın işte. Öyle kalırsın. <laughs>
Hakikaten abi.
Ne bileyim Kaniko falan yani.
Kaaniko uzattın ama.
İşte uzatıyorum bir de yani.
Yok yok olmaz. Bana kaldı mı sorun? Kalmadıysa diğerine geçeceğim.
Var var.
Ay hadi ya.
Var, bir tane daha var. <laughs> Bunu sen sormak ister misin?
Heh.
Ben tarafsız olmalıyım.
Ne geliyor yani şu an?
Vücudunda sevdiğin 3 yeri söyle.
Bilerek yaptınız değil mi?
Güzel gol, güzel gol.
Ellerim, saçlarım, gözlerim. Oh yes, yaptım, yaptım.
Geç kaldım. Ben
Üzgünüm.
Ama bu sefer söyledim.
kazandım. Skoru ben aldım bu arada. Ben bastım.
Ben söyledim.
Üzgünüm.
Ben bastım.
Bir şey soracağım. Bu sefer saydık mı ya?
Neyi?
Ama geçen sefer söyleyememiştim, bu sefer söyledim.
Kaç kaç? Hayır ama kaç kaç?
Sayarız onu. Onu sayarız, hallederiz. Sıkıntı yok onda. Şu an bilmiyoruz ama.
Bence 3-2 falan.
3-2 mi?
Kim yeniyor?
5 soru sorduk.
Evet.
Kim yeniyor? Evet.
<laughs> Hayır, ona cevaplamadım tabii ki.
<laughs> Tamam. Okey, bu bir skoru ben sonradan söyleyeceğim. Şu an
Sen
Sana ekstra
bilmiyorum.
nerelisin?
puan verdim. Sence nerede? De, konumuz bu değil.
Kesin Karadenizlisin de.
Nerelisin cidden? Malatya.
Neden Malatya kaldı benim aklımda?
Ne? <laughs>
<laughs> Nerelisin?
Bir dakika, bu konuyu sonra konuşalım.
Ya, tamam. Ha, şimdi sana ekstrem bir sorum var. Oyunlar arası geçiş sorusu yaptık sana.
Tamam, buyurun.
Hazır mısın?
Buyurun.
Ay yanlış yerdeyim. Okey. Çok zorlanmayacaksın. Yani bunun saniyesi yok. İstediğin kadar açıklayabilirsin. Ya da istediğin kadar şey söyleyebilirsin.
Güzel. Çok özür dilerim. Gerilim vermez misin lütfen? Niye gerilim veriyorsun?
Ver ver Atakan ver. Ver ver.
Hayır, gitarı eline alınca her şeyi yap. Oo, şeye bak.
Okey.
Özgürlüğe bak ya.
Nikah masasındasın, tamam mı?
Sevgilimi çal. Tamam.
Nikah masasındasın ve eşinin seni aldattığını nikah masasında öğreniyorsun. Ne yapardın?
Nasıl öğreniyorum?
O an biri geliyor ve aldattığı kişi geliyor ya. Diyor ki böyle böyle kanıtlarla.
Valla ne yapardım biliyor musun? Ayağa kalkardım.
Ne yapardın?
Kendisinin elini tutardım. Böyle iki yanağından öperdim. Aferin kızım sana derdim. Çok teşekkür ederim derdim.
Ay.
Ha, hadi bakayım sen pış pış da derdim. Öyle. Çok, çok bir şey yapmazdım ben öyle yani böyle durumlarda çok sakin kalabiliyorum.
Fena fena. Bir şey yapmamak daha kötü aslında.
Çünkü hayata birazcık hani sen kaybedersin gözüyle baktığım için.
Güzel, güzel bir bakış açısı.
Belki birazcık özgüvenle alakalı bir şey ama.
Evet. Zaten özgüvenli olmasın, oyuncu olmazsın değil mi?
Bu cevaba uygun bir notam yok.
Güzel. Yani
Ama güzel cevap verdi Atakan.
Güzel cevaptı, ben kaldım.
Evet evet. Güzel cevap.
ya oyunculuğun çok özgüvenle en azından %100 bir şeyi yok.
Çok yüksek ama ya.
Çok yüksek bir oran ama %100 de değil ne olursa olsun.
Ya tabii. Yani o ayrı.
Yani çünkü aslında birazcık şöyle bir şey yani ezberle bir anda bir yerden sonra robota dönüyorsun zaten. Yani hani ezberle sahneye gir, oyna, çık.
Hmm.
Yani işte ne bileyim.
Dediğim gibi bir süre sonra robota bağlıyor.
Ya o özgüven kısmı oyuncu aslında daha başka yerlerde gösteriyor. İşte mesela tiyatro gibi ya da işte herhangi bir programa çıktığında ne kadar rahat konuşup konuşamaması gibi vesaire vesaire.
Hı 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 hı. Hı hı. Ama her türlü işine yarayacak yani ve yarıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Okey.
Peki bak şimdi bir şey yapacağım.
Çok yetenekli.
Çok çok böyle çok etkileyici hani, anladın mı?
Olacak iş değil.
Böyle
Olacak iş değil. Buna ayrı bir kanal açın. Kanalıma hoş geldin diye başlasın.
kesinlikle yapacağız bunu. Kesinlikle yani bir yerde bilmiyorum ne olacak ama bir şeyler yapmamız şart. Atakan senden kulaklığımızı alabilir miyim?
Hangi kulaklık?
Kulaklık var ya, oyunumuz için kulaklık.
Benim öyle bir şeyden haberim yok.
Var, var, biliyorum.
Nerede lan bu kulaklık cidden? Ha, buradaymış.
<laughs>
Zaman kazanmaya çalışıyordum.
Şimdi hemen tada evet kulaklığımızı aldık.
Tada! Kulaklık.
Senin mi bu?
Bilmem.
Yok ben getirdim.
Bilmez misin?
Bilmem.
Senin olup olmadığını bilmiyor musun?
Burada soruları ben sorarım.
Yo, ben de soruyorum bak.
Ama ben cevaplamıyorum.
Sen cevaplamak zorundasın.
Arkadaşlar burada soruları ay ben de sormuyorum gerçi sen de soruyorsun neyse.
Oo.
Şimdi hemen olmadı değil mi, orada giremedim.
Evet, o.
Hemen sana oyunumuzu açıklıyorum. Bunu görünce zaten büyük ihtimalle anlamışsındır.
Evet, evet.
Kulaklık takacaksın ve ben sana birkaç kelime söyleyeceğim ve sen o kelimeleri duymadığın için ağzımı okuyarak anlamaya çalışacaksın.
Tamam.
Aynı şekilde sonradan ben yapmaya çalışacağım bunu.
Tamam.
Kulaklığı sana takdim ediyorum. Hazırsan. Müziği son ses açacağım ve birazdan bir deneme yapacağım. Tamam, hazır mısın?
Gönder gelsin.
Gönderdim, geliyor.
Tamam, şu an bir dakika, ben sesi duyabiliyorum. Siz duyuyor musunuz?
Şu an hiçbir şey duymuyorum.
Atakan sesi duyuyor musun? Bayağı kulaklıktan gel.
Duyuyorum, Metallica çalıyor.
Tekno çalmıyor.
Metallica çalıyor.
Metallica, tekno anladım.
Ağzını birazcık böyle açarak.
Ağzımı biraz tamam, tamam.
Tamam mı? Tamam.
<clears throat> Başlıyorum.
Başla.
Aa, anladı, güzel. Hal hal.
Bir daha söyle. Bir kere mi söylüyorsun?
Hal. Yok yok.
Ha.
Hal hal.
Atak.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Adana.
Hal hal.
Peki niye her şeyin ucu bana dokunuyor?
At.
Hayır. Hal hal. <laughs> Hal hal.
A. A ile başlıyor.
Yok.
A ile başlıyor.
Hayır, hayır, hayır. Hal hal.
Ha. Ha. Hatay.
Hayır. Hal hal.
Hasan.
Oo, çok kötü girdi. Hal hal. Yok, pas, tamam.
Pas.
Keçi.
Gençlik.
Wow, hayır. Keçi. Keçi.
Yeşil.
Keçi.
Genç.
Yok.
Değil.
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 Keçi. Ay, bu kadar zor olamaz, bir şey söyleyeceğim. Keçi.
Yeşil.
Yo yo. Keçi. Keçi.
Eşek.
Oo, hayır, yanlış hayvan. Keçi. Tamam, pas. Aa, olmaz ama bu kadar. Çığ.
Çıtır.
Çığ.
Çıt.
Çığ.
Çığ.
Yo, evet, güzel bildi. Tamam, çığ'yı bildi. Atış. Atış.
Açlık.
Atış. Atış.
Atıştır.
Ha?
Atış.
Evet, atış. Ama ya zorla söylettiriyorum artık çocuğa, görüyorsunuz herhalde. Yazı.
Yazı.
Doğru. Ne ara bildi ya? Güzel.
Sünnet.
<laughs> Güzel.
Sünger.
Yok, çok yanlış yerdesin. Güzel.
Tük. Tün.
Güzel.
T.
Yok yok.
S.
Güzel.
Güzel.
Aa evet, son anda biliyor ya. Zor. Zor.
Zor.
Ha?
Zor.
Zor, evet zor. Karton. <laughs> Niye güldü? <laughs> Karton.
Patron.
Kar.
Karton.
Evet, güzel. Karton. Tam.
Sap.
Tam.
Çam.
Tam.
Sap.
<laughs> Tam.
Sap.
Abi stop'u iki kez.
Sap.
Tam.
Ma.
<laughs> Tam. Tam.
Sap.
Tam.
Yok. Bunu çıkartamadım.
Yok, tamam, geçiyorum. Kel. Kel.
Tel.
Kel.
Tel.
Kel.
Kel.
Evet, evet.
Bir alkış alalım.
O bitti.
Bir alkış. Evet, evet.
Hiç fena değildim bence.
<laughs> Rejiden de güzel bir tepki aldın.
Kaç tane bildim?
Bir şey söyleyeceğim. Bak neyi bildin? Atışı bildin, çığı bildin, güzeli bildin.
3 tane bilemedim, 4 tane bilemedim.
Halhalı bilemedin, keçiyi bilemedin. Tamı bildin mi ya?
Hatta ma dedi.
Tam ma dedi, sap dedi, bir şeyler dedi. Kesinlikle tam demedi ama.
Dur ama ben bakmayayım senin kartlarına.
Yo okey bitti, bak istiyorsan hangilerini söylediğine bakmak istiyorsan.
Çığ, atış, yazı, güzel, zor, karton bildim. Kel bildim bir de.
Evet, evet.
Fena değil.
Aynen aynen iyi okey.
Değil mi? Yo bro.
Bayağı bir denedin ama olsun. Tamam sıra bende, hiç hazır değilim.
Ama süren yok dedim. Heh, gel bakalım.
Şarkımı değiştirebilirsin istiyorsan, istediğini yapabilirsin. Başa alayım mı?
Bence aynı şarkı fena değil. Şuradan falan başlıyor ki. Allah nerede o?
Bunu mu dinledin sen bu kadar zamandır?
Ne oldu? Ağır mı geldi?
Duymuyorum, anlamıyorum.
Okey.
İddiaya girelim mi? Sence kaç tane bilecek?
Falan.
Böyle yapamam.
Ben bak şu kadar diyorum.
Tamam.
Ne konuşuyorlar arkadaşlar?
Okey. Başlıyorum. Başlıyorum.
Ben de duymuyorum. Ha.
Bağırma bağır.
Ha.
Gece.
Gece.
Kurbağa. Ama çok bağırıyorum. Kurbağa.
Tuğba.
Kurbağa.
Tuğba.
Kurbağa. Kurbağa. Kur, kur, kur.
Kutu.
Kurbağa.
Tuğba. Kurbağa. Kurbağa.
Hamur.
Ampul.
Hamur.
Ampul.
Hamur.
Kaput.
<laughs> Hamur.
Hiç komik değil.
Kaput.
Hamur.
Ampul. Armut. Armut.
Yok yok. Aa, değil. Hamur.
Kaput. Yok.
Geçtim. Boru.
Pul. Pul. Pul.
Boru.
Ne?
Boru.
Bodrum.
Boru.
Boru.
Güzel.
Boru.
Sucuk.
Turgut. Ha? Ne?
<laughs> Ne yaşıyor acaba? Sucuk.
Ne?
Sucuk.
Çocuk.
Sucuk.
Çürük.
<laughs>
Ya of.
Sucuk. Sucuk.
Kutu.
Sucuk.
Çürük.
<laughs> Pas.
Yok.
Peynir.
Melek.
Peynir.
Melih. Ben niye özel isim gidiyorum?
Peynir. Peynir. P.
Beylik. <laughs> Peynir.
Evet, hayır.
Peynir.
Geyik.
Ha?
Geyik.
Genç.
Geyik.
Gençlik.
Geyik. <laughs> Evet.
Geyik. Geyik.
Evet. Asansör. Asansör.
Asansör.
Güzel.
Oho!
Sarı. Sarı.
Sarı.
Onu söylemek istemiyorum. Sarı.
Evet.
Sarı.
Ne söylemek istiyordun?
Karı. Ha.
Nasıl anladı lan ne dediğini?
Ne? İşte sarı, evet doğru.
Sarıymış.
Son. Kuzu.
Türkücü.
Oha. Kuzu.
Türkücü.
Ne? Tamam, komik değil.
Kuzu.
Bir daha.
Kuzu.
Kuzu. Kuzu.
Bitti.
Türkücü ne alaka ya? Ha bitti mi?
Bitti. İyisin, fena değil. Kaç tane bildin?
Bir şey söyleyeceğim, çok yorucu.
1, 2, 1, 2, 3,
Kuzu dedi. Türkücü diye bağırdın.
Çok türkücüydü ama bak.
4, 5, 6, 7.
Kuzu, hani türkücü hani anladın mı? Böyle u u.
İyi. 7.
Yalnız bir şey söyleyeyim, çok iyiydim de.
Ben çünkü birazcık ama
Çok iyiydim ama ya.
Biz iddiaya girmiştik.
yani biz de asisti yaptık burada yani ağzımız aça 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 aça.
Evet tamam, tebrik ediyorum. Tamam doğru söylüyorsun.
Ya bir yardımımız bulundu.
Biz iddiaya girmiştik. O 3 tane bilir dedi. Ben 4 tane bilir dedim.
Kaç tane?
Toplamamız kadar bildin.
Toplamını yaptı. Vallahi yani 7 tane bildim.
Hadi. Ben alkış aldım mı yoksa duymadım mı?
Yok sen şey yapma.
Özel? Teşekkür ederim. Tamam. Evet, alkışımı da aldıktan sonra devam ederiz. Bir ekstrem soru daha geliyor. Hazır mısın?
Buyurun.
Okey. Ya ben hazır değilim buna. Bence sen de değilsin.
Bu soruları hangi arkadaş hazırlıyor?
Oo, söylemem. Ele vermem ekibimi.
Tamam.
Ele vermem ekibimi. Soruyorum.
Sor.
Küçükken hiç burnunu karıştırıp sümüğünü koltuğun altına sürdün mü?
Pantolonuma, masanın altına, koltuğun altına, ne bileyim, okuldaki masanın altına. Ya illaki yapmışımdır ya.
Tamam, okey. Dürüst bir cevap verdiği için teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama hangimiz yapmadık ki? Ya yapmamış olabilirsin.
Hangimiz yapmadık, evet.
Ben belki birazcık daha pis bir çocuk olabilirim. Küçükken.
Evet ama erkekler genelde yapıyor böyle şeyler.
Küçük yaştaydım sonuçta.
Evet. Atakan sen de yaptın.
Tabii ki. Ben kaloriferlere sürerdim.
Kesin ya. Oo, o bir de yani leke de gözüküyor yani.
Sen niye biliyorsun bu bilgiyi?
Beyaz ama yani kalorifer.
Her yere sürmüş ki.
Birçok yere sürdüm tabii.
Tamam okey, bu konuyu geçebiliriz. Tamam, okey. Şimdi yukarıdaki rejimiz mi?
Yukarıdaki ne yaşıyor acaba? Çok merak ediyorum. Evet, soruyu hazırlan. Çok
Bilmiyorum. O editoryal ekibimiz, ben bilmem.
evet.
Bir soru daha soruyorum.
Ben bilmem, editörüm bilir.
Güzel, güzel. Ben bilmem, editörüm bilir.
Olacak, olacak. Çocuktan olacak. Çocuktan olacak.
Evet. Son bir soru. Hazır mısın?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Şimdi düşün. Kız arkadaşınla evde oturuyorsun, tamam mı? Birlikte böyle televizyon izliyorsunuz. Böyle ayaklarınızı uzatmışsınız falan, böyle öyle bir rahatlık. Sen böyle gözün yavaştan ayağına kayıyor kızın, tamam mı? Kızın ayağına bir bakıyorsun. Yani ayağında çorap falan da yok böyle.
Parmaklar şöyle mi?
<laughs> Hayır.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
<laughs> Keşke öyle olsa diyeceksin. Ayak parmaklarında böyle kıl var.
Oo.
Ne yaparsın? Ama hani böyle kıl kıl, anladın mı? O kıl var yani.
Ha, benim ayağım gibi falan olması lazım.
Yok bence yok yani, bayağı maymun ayağı hani.
Of çok kötü ya.
Benim ortamı yumuşatmam lazım.
Yok ya. Yani o kadar kıllıysa yok yok yani abi. Mümkünatı yok yani. Ha, ya ben giderim ya o gider. <laughs> Yok yok.
Evet, buna bir çözümü de yok değil mi?
Bunun çözümü yok yani.
Çok zor.
Olacak iş değil.
Hani belki böyle hani kuaföre falan yollarsın diye düşündüm.
Yok. Onun zaten önceden gitmiş olması <laughs> gerekiyordu çünkü.
Senin söylemene gerek yok değil mi? Doğru söylüyorsun, evet.
Evet. Yani iş bana kalıyorsa olacak iş değil.
Evet, doğru.
Yok yok.
Haklısın, bir şey demiyorum.
Evet. Yani
Bir şey söyleyecektin, söyle.
yok yani işte. Yok yani.
Aklın soruda kaldı değil mi?
Evet. İyi bir soruydu ama imkanı yok.
Evet. Evet. Ama sana güzel bir taktik vereyim. En yakın kız arkadaşına söyle, onun arkadaş olsun. Böyle bir şey yaşadın çünkü, o kadar eminiz yani. Onun arkadaş olsun, o onu ikna etsin.
Yok yok yok. Aa, yani onu kimse ikna edemez.
Öyle mi diyorsun?
O zamana kadar öyle geldiyse ya onu kimse ikna edemez.
Doğrudur. Bir şey demiyorum.
Peki.
Ha.
O bireyi değiştirmek için bunca emeğe değer mi? Onu niye olduğu gibi sevmiyorsunuz ha? Bana bunu söyleyin.
Benim bu derdim diye girecek şimdi. Sen buna cevabın yok bence. Tamam.
Ama bu arada şeye katılıyorum yani, doğru söylüyor. Zaten hani kimse kusursuz değildir. Karşındakini kusurlarıyla seversin de her şeyin de bir sınırı var ya.
Tabii canım. Ama bu başka yani. Evet, bu başka, o kadar değil.
<laughs> Evet.
Bence haklısın dediğin şeyde olmaz. Olmaz, okey, tamam. Bu dürüst soruların için teşekkür ederiz ve bizimle eğlendiğin için ayrıca teşekkür ediyoruz sana.
Ben beni çağırdığınız için ve davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Umarım her şey çok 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 güzel olur. Senin için yeni bir tiyatro oyunun olacakmış.
Evet, aynen. Yeni başlayacağım. Umarım Ocak gibi premier yapacağız.
Bizim haberimiz olur mu?
Niye olmasın?
Niye olmasın? Biz bütün ekipçe geliriz belki.
Yani keşke keşke çok sevinirim, çok sevinirim.
Seni izlemeye geliriz belki. Tamam, haberimiz olsun o zaman.
Çünkü bizim için bir insan bir insandır yani.
Aa evet, tiyatroya önem verelim arkadaşlar.
Evet, aynen.
Oyununuza gitarcı lazım mı?
Doğru söylüyorum. Oo.
Bilmiyorum, bunu sonra konuşalım.
Evet, bu program bittikten sonra zaten konuşacaksınız büyük ihtimalle.
İş dileniyor bu arada şu an bayağı yani olta atıyor.
Kesinlikle. O zaman teşekkürler Kaan'cığım.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Umarım her şey güzel olur.
Hep beraber.
Seni alkışlıyoruz ekipçe. Ve haftaya görüşürüz. Bay bay.